Hadi bakalım.
Bitti.
Şimdi
Tamam.
tamir yapacağız.
Bitti.
Evet. Hadi gel bakalım. İçindeki malzemelerimizi çıkaralım. Vay. Bir tane İngiliz anahtarımız var. Bir tane pensemiz var.
Anne bu.
Evet. Bu da anahtar.
O.
Testeremiz.
O. No.
Bir tane de resim var. Bunu asalım.
Anne
As bakalım onu.
bu.
Bir tane çekicimiz var.
Anne bu.
Bir tane tornavidamız var. Ve bir tane de cetvelimiz.
B.
Vidalarımızı da alalım.
Anne bu. De. Anne.
Hemen kuralım.
Anne. Anne.
Efendim. Hadi bakalım gel.
Anne bu.
Bunlarla tamir yapalım.
Anne bu. Vay.
Evet, onu da buraya asalım. Hadi tahtalarımızı getir. Tahtalarımızı getir.
Ta.
Tamam.
Ta ta.
Hadi şimdi tahtamızı İngiliz anahtarımızla tutalım. Evet.
Anne.
Evet.
Ben.
Tamam, sen yap. Al bakalım.
Oo. Anne ben.
Bununla da tahtaların boyunu ölçebilirsin. Bak bakalım kaç santim.
Bip.
Bip, tamam. Bunu da ölçelim.
Bip. Bip.
Tamam. Bunu da ölçelim.
Bu. Bip.
Tamam. 3 tahtamızın boyunu ölçtük.
Tamam.
Tamam. Şimdi vidalarımızı takalım. Hadi tak bakalım vidaları.
Tamam. Tak.
Anahtarla bununla tak. Al bakalım.
Tak.
Tamam, sen onunla, ben de bununla takayım o zaman.
Tamam.
Evet, tamam, bitti. Şimdi ben de bununla bitireyim. Hadi çek bakalım. Biraz da tornavidayla çevirelim. Tamam, ben de vidamızı taktım.
Anne.
Testereyle de birazcık tahtalarımızı keselim mi? Tamam, hadi vidaları çıkar bakalım. Hadi matkabımıza çıkaralım. Tamam, bunu çıkarmak istemedim. Tamam.
Ya.
Bunu sökebilirsin.
Anne yok. Anne yok.
Artık toplayabiliriz bence. Toplayabiliriz.
Baba bitti.
Tamam. Toplayabiliriz.
Anne. Tak.
Tamam. Bugünlük oyunumuz bu kadar.